Herkese merhaba, ben Enes. Bugün sizlere eFootball iki bin yirmi altı mobilde arkadaşlar maç kazanma taktiğini göstereceğim. Klasman kasma taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi beşe göre zaten oyun bayağı bir değişti. Oyun sistemi, mekanikler falan, oyun tarzları çok değişti arkadaşlar. Peki klasman kasabilmemiz için ne yapmamız lazım? Arkadaşlar öncelikle iki bin yirmi altıda savunma arkasına atacağınız toplar çok önemli arkadaşlar. Aynı iki bin yirmideki gibi savunma arkasına inanılmaz toplar kaçıyor. Bunları değerlendirebilirseniz gerçekten maçları kolay bir şekilde kazanırsınız arkadaşlar ve klasmanda ilerlersiniz. Ben nasıl yapıyorum? Benim dizilişim nasıl ve size önereceğim diziliş nasıl olur? dört üç üç arkadaşlar benim size önereceğim diziliş ve özellikle orta sahadaki oyuncuların paslarının iyi olması gerekiyor arkadaşlar ve üç oyuncumda gerçekten Franz Beckenbauer, Beckham ve Pedri de pasları çok iyi, derinlemesine savunma arkasına iyi toplar atabiliyor arkadaşlar. Yani Osimhen'i besliyorum, e, savunma arkasında arkadaşlar. Mesela Pele de var ama Pele'yi tutup almıyorum. Çünkü Osimhen daha yararlı. iki bin yirmi beşte Pele daha yararlıydı ama iki bin yirmi altıda Osimhen gibi, Mbappe gibi arkadaşlar. Ee, ondan sonra Rummenigge gibi, Eto'o gibi, daha aklıma gelmeyen bir sürü oyuncu var. Bu tarz hızlı fuleli oyuncular koymanız lazım santrafor arkadaşlar ki savunma arkasına koşular atsınlar. Bu çok çok önemli. Orta sahanızda da böyle maestrolar olması lazım. İyi pas atan oyuncular olması lazım. Üçü de iyi pas atıyor benim oyuncular arkadaşlar, orta sahalar. iki bin yirmi altıda öne çıkacak oyun tarzı bence hızlı kontratak değildi, top çevirme oyunu olur diye düşünüyorum. Eğer ben de top çevirme oyunu iyi oynatan bir teknik direktör bulabilseydim alacaktım. Hatta Johan Cruyff almayı düşünüyordum ama onu kaçırdım. Ben de şimdilik hızlı kontratak oynuyorum. Tabi hızlı kontratak da çok iyi. Ee, tavsiye etmeyeceğim oyun tarzı açıkta. Açıkta oyun tarzını tavsiye etmem arkadaşlar. Ama ön, ön plana çıkacak oyun tarzı top çevirme oyunu olacak diye düşünüyorum. Çünkü ne kadar ayağınızda top tutarsanız iki bin yirmi altıda o kadar faydalı oluyor arkadaşlar. Ama eğer iyi bir te-, iyi bir top çevirme, e, oyununu oynatan teknik direktör, menajeriniz yoksa, e, hızlı kontratak, e, Mourinho'yu tavsiye edebilirim arkadaşlar. E, yakında ben de bulursam top çevirme oyununa geçeceğim arkadaşlar. O daha mantıklı gibi geliyor. Şimdi anlattık arkadaşlar. Bir de oyuncuların özelliklerine bakalım. Franz Beckenbauer'de orkestra şefi özelliği var arkadaşlar. İleriye uzun, kısa top atabiliyor. E, top dağıtabiliyor arkadaşlar. Orta sahayı yönetiyor. Eğer bu tarz bir oyuncunuz varsa altı numarada, sekiz numarada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii Beckham da hemen hemen Franz Beckenbauer'den kalır bir yanı yok arkadaşlar. O da orkestra şefi. Pedri'ye bakıyoruz. Pedri biraz daha ileri giden, çalım atabilen bir oyuncu. O yüzden onu biraz on numara gibi de kullanabiliyorum. Tam orta saha diyor. Yani onu biraz daha on numara ileriye çıkan oyuncu olarak kullanıyorum arkadaşlar. Yani bu diziliş e, beni üzmedi. Ama tabii ilerleyen zamanlarda değiştirebilirim arkadaşlar. Savunmadan da memnunum. Savunmam da güzel ve takıma yeni takviyemiz Silvestre. Silvestre'yi de zaten bilenler biliyor. Çok iyi bir sol bek arkadaşlar. Stoper de oynayabiliyor mu? Stoper de oynayabiliyor bu arada arkadaşlar. Çünkü iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında Silvestre'yi de almıştık. Oradan aklımda kalmış arkadaşlar. Yani stoperde oynatabilirsiniz e, Silvestre'yi. E, yirmi beş liraydı galiba, yanlış hatırlamıyorsun. yirmi beş liraya hem elli MyClub hem Silvestre'yi alabiliyorsunuz. Neyse, konumuz o değil arkadaşlar. Bu şekilde bir oyun tarzı yaptım kendime. Kanatlar tabii ki elimde böyle hızlı kanatlar var mı? Yok. Johan Cruyff yerine Eden Hazard olsa ya da Gareth Bale ya da Eto'o sağ kanat kartı. Çok farklı şeyler düşünebiliriz. Ama şu an elimdeki mevcut oyuncularla bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tabii herkes öyle. Elindeki mevcut oyuncularla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çünkü yani kolay değil. Top açılımı gerçekten çok zor. Eskisi gibi değil yani. Oyuncu çıkartmak çok zor. Drogba gelmiş. Sneijder gelmiş. Eto'o gelmiş ama yani çok fazla para harcamanız gerekiyor. Çok zor arkadaşlar. Evet, şimdi maçta bir de uygulamasına geçeceğiz. Maç yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ve rakibimiz geldi arkadaşlar. Bağlantı kontrol ediliyor. Beşiktaş geldi. Evet, Celtic'in rakibi Halil. Beşiktaş. Halil kullanıcı ismi. Evet, forman bu şekilde olacak. Kadroda değişikliğimiz yok. Oha diyorum. Of, ilerisi felaket ya. Drogba'yı da çıkartmış. yüz beş. Del Piero. E, Eto'o. Orta saha felaket arkadaşlar. Çok ofansif bir kadroyla oynuyor. Yani müthiş müthiş mükemmel oyuncuları var. Savunmada iyi. Tony Adams, e, Demichelis var galiba. E, kalede yapma be Oliver Kahn. yüz beşlik kaleciler her zaman zordur. Uzun top oynuyor arkadaşlar. Umarım güzel bir karşılaşma olur. Ve e, tabii ki kondisyonlara da baktık. Kondisyonlarımız da fena değilmiş. Evet, taraflar sahaya çıkıyorlar. Bir Şampiyonlar Ligi atmosferi adeta. Bakalım bu karşılaşmada kaç gol olacak, çok merak ediyoruz arkadaşlar.
Tony Adams. Baskı yapıyoruz. Önde baskı Osimhen aldı. Silvestre, Pedri. Ronaldinho. Havadan bir top. Beckham. Mükemmel top. Offside. Ya işte orkestra şefinin özellikleri bu arkadaşlar. Muazzam paslar atabiliyorlar. Abi orada offside'a dikkat etmemiz lazım. Bak işte savunma arkasını kolluyorlar, görüyor musunuz? Yani bu oyunda gerçekten savunma arkası çok önem kazandı. Savunma, savunma arkasına atacağınız toplar. Van Buyten'miş lan o. Çok önemli. O yüzden Osimhen'i oynatıyorum. Normalde Pele ile ilk on bire başlıyordum. Kötü bir çalım denemesi. Top bizde. Sıkıntı yok. Silvestre. Silvestre içeriye giriyor. Yani adeta bir stoper edası. Ronaldinho. Ronaldinho yapma ama. Ronaldinho. İşte böyle goller de kaçırırsak. Silvestre çok yararlı bir oyuncu. Müthiş. Harika bir gol. Harika bir gol. Harika bir gol. Arkadaşlar Silvestre'ye de değinmek istiyorum. Yani çok yönlü bir oyuncu. Stoper gibi de oynuyor. Orta saha gibi de oynuyor. Ah işte arkadaşlar benim yaptığımı yapmayın. Yani çok fazla gereksiz çalımlar yapmayın. Şu an yaptığım gibi. Ben de bir alışkanlık olmuş iki bin yirmiden kalma. Gereksiz çalımlar yapıyorum. Yani bir de çok maç kaybediyorum böyle işte. Halbuki normal oynasam kolay kolay maç kaybetmeyeceğiz. Yani bu oyunda da takılmalar olmaya başladı ya. İlk başta hiçbir şey yoktu. Niye şimdi? Oo, kötü bir pas. Bak işte görüyor musunuz arkadaşlar? Hızlı stopere ihtiyacınız var. Maldini gibi hızlı bir stopere ihtiyacınız var. Ama gol yiyeceğiz galiba. Kalecimiz be. Casillas. Adamsın be. İşte savunma arkasına toplar deniyor. Rakip, rakip de çözmüş bu işi. Cole Palmer. Franz Beckenbauer. Osimhen. Hücumdan geldi. Hakimi. Osimhen. Franz Beckenbauer. Pedri'ye gelmedi. Kötü bir pas. Oha. Yani o sırtı dönük o golü yeseydim herhalde kafayı yerdik yani.
Maldini. Silvestre. Franz Beckenbauer. Osimhen. Beckham. Herkes hücumda. Silvestre müthiş. Beckham! Silvestre. Yapma hocam ya. Şu golü yeme be. Offside'a düştük lan. Silvestre bu kadar iyi oynayacağını tahmin etmemiştim. Hem hücumda hem savunmada abi. Daha ne isteyeyim ben bir savunma oyuncusundan. Franz Beckenbauer müthiş pas. Ronaldinho. Osimhen. Taça gidiyordu Osimhen ya. Evet arkadaşlar, ilk yarı büyük bir üstünlüğümüz var ama çok gol kaçırıyoruz. Bunları değerlendirmemiz lazım. Savunma arkasına atılan paslar çok önemli arkadaşlar. Çok çok önemli yani. Eyvah, top kaptırdık, tehlike. İşte Franz Beckenbauer'in savunmanın arasına da giriyor. Aynı zamanda savunmayı üçlüyordu arkadaşlar. Hocam bir de biz mi faul yaptık be? Bak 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 bak. Colt Palmer'a, Palmer'a bak. Bravo, savunma bugün çok iyi. Pedri. Yetiş be Silvestre. Pedri. Franz Beckenbauer. Osimhen. Beckham. Çok güzel gördü aslında da. Hakimi. Beckham çok güzel. Harika Cruyff. Yine bir orta. Osimhen. Victor Osimhen. iki sıfır oldu. Kante. Hayır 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 hayır. Beckham. Pas iptali yapmadı ya. Kaleci oynayalım. Yerden oynuyoruz. Of, müthiş pas. Akıl dolu bir pas. İşte buraya pas atılır mı ya? Ne yaptım ben? Çok iyi kesti Maldini. Çok iyi işler yaptı. Hakimi. Uzun top oynuyor rakip. Yani savunma arkasına kastım bu değil aslında arkadaşlar. Savunma arkasına bu tarz toplar atarsan işe yaramaz. Önce ayağında topu tutman lazım. Rakip bağlantıyı kesti arkadaşlar. Umarım Biz kaybetmemişizdir yani. Yes, kazandık. Ya çok kork korkuyorum abi. Yani maçı kazanıyorsun. Adamlar kazanıyor aslında yani. Bize kaybettiriyorlar bağlantıyı kesince. Yine öyle bir şey olacak zannettim. Çok şükür. beş maçtır yenilmiyoruz bu arada arkadaşlar. Kardeşimiz ikinci klasmana kadar çıkabilmiş en yüksek. Şu Fenerbahçe ile oynadığımız maç e, birinci klasman sıra yirmi altı bininciymiş arkadaşlar. Yani önemli rakiplere karşı kazandık arkadaşlar. E, daha da iyi olacağız. Yani benim göstermek istediğim bunlar arkadaşlar. Topu ayağında tutacaksın. Belli bir süre, tamam mı? Pas yapacaksın. O yüzden top çevirme oyunu çok önemli bence. Savunma arkasına atacaksın topları. Beckham'ın yaptığı gibi ya da yerden, havadan fark etmiyor. Ama direkt uzun top oynarsan ya rakipte de hızlı savunmacılar varsa Maldini gibi, Thuram gibi, yani birçok örnek verebiliriz. Bu tarz savunma oyuncuları varsa bunu yapamazsın. Ayağında topu tutacaksın. Ve Osimhen gibi gerçekten hızlı oyunculara sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve Silvestre'nin gelmesiyle de takım gerçekten mükemmel oldu. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerden ricam kanala abone olup bu videoda like atmanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.